Çubuğu tatmadım ama tatmam gerekiyor muydu?
Niye siz koyduğunuz meyveleri biz tadıyoruz ya? Bize orman meyveli meyve getirdiniz.
Yorum yapmayın.
Çubuğu Funda Hanım şeyle de yaparlar. Milföyle de biliyorum ben. Milföyle de yaptıklarını biliyorum.
Ha evet, yapılabilir.
Bir de e, patatesle yapanlar da gördüm mesela.
Öyle genelde de öyle. Sosisi, patatesi e, saplıyorlar ya da
Evet. Evet.
Ne yaptı değil
bir
Evet.
Pardon.
arasında işte farklı bir domates bir şey görüp.
Hani belki buna
Yani mesela iki üç tane sosis.
Ay.
Ya da çok özür dilerim, kalsın o tabak, alır mısın?
gibi koyabilirler.
Heh.
Ben anlayamadım.
Evet. Aa, ben de alayım mı? Dur ben de alayım.
Evet yani bir dakika. Çünkü ben bunları yıkayıp getireceğim. Çünkü üçüncüyü de ana yemeği onu kullanacağım.
Ama altı dakikayı geçmesin, ben problem yaratırım.
Tamam.
Aa.
Ne yapmasın?
altı dakikayı geçmesin Funda Hanım.
Canım süremiz on dakika.
Ama siz ben altı dakika kullanınca bana laf etmiştiniz.
Siz bir çorba koydunuz.
Etmeseydiniz o zaman.
Şimdi
Ay pardon, milkshake.
ya bırakın Şampiyonlar Ligi'ni, normalde de görmek istemeyiz.
Olmaz. Olmaz.
Yani ya bunu bir iki tane o zaman çubuk yap. Bir, iki tane üç tane olaydı bundan en azından. Veya sosisi büyük tutaydın veya bir iki tane dizeydin veya dediğin gibi milföy çubuğu yapılsaydı.
Milföy çubuğu yapabilirdi.
Veya bir patates bir domates.
Zuhal Hanım beni çok eleştirdiler.
Ee, Faruk Bey, siz benim ordör tabağıma saygı duymuyorsanız ben de sizin milkshake'inize saygı duymuyorum.
Beni çok eleştirdiler. Düşünülmemiş, düşünülmemiş ama en çok ben... Ama gayet beğenmiştiniz.
Keşke pipet, bakın beğendim.
Geçti artık. Beni beni konuşamazsınız.
Pipet getirseydiniz keşke. E, milkshake
Evet evet.
Alt vermem.
Getirseydiniz.
tatlı ne güzel. Niye beğenmeyeyim ki?
Ama espri yaptık falan ama güzeldi yani, beğendik, beğendik.
Güzel, tamam, bir şey demiyorum.
Ee, beğendiysen o zaman yorum yapamazsın.
Benim ordör tabağımı yerden yere vur ama ona hak veriyorum. Son çırpınışları. Yapacak bir şey yok, ne yapsın? E kaybetti, yazık.
Düşünülmemiş bir menü. Oysa ki şu ana üçüncü gündeyiz. En çok düşünülmüş menü olarak kendimkini görüyorum. Riskli bir menü vardı bende. Kimse risk almamış. Ben final haftasında bunu görmek istemezdim. Sosisi batırıp çocuğa verirsin yani.
Faruk Bey kaybettiniz. Son çırpınışların. Anlıyorum sizi.
Benim öyle bir derdim yok.
Gerçekten
Funda Hanım e,
Yok.
anlıyorum sizi.
bir şey sim dökülmüş gibi.
Siz ne keşfettiniz orada demin fıs fıs
Sim gibi
Bir şeye
fıs?
böyle masa örtüsünden mi
baksanıza Zuhal
Aa
tuz mu bir şeyler,
Hanımcığım.
evet, ne
Tuz mu?
ha bir şeyler aynen.
Tuz, tuzdur.
Bunu da bir öbürlerini duruladıktan sonra bunu da bir
Tamam, tamam.
Tuzun orada ne iş var?
durulayıverin ben.
Bir şey tuz mu döktün sen?
Tuz hiç ben hiç tuz ellemedim.
Tuz mu?
Tuz da değil ya.
Beyaz, be yok pul gibi, pul
Şeker.
Ha şeker gibi bir
gibi,
Toz şeker.
şey. Ha aynen
şeker gibi.
Onu bir siler.
mutfakta oldu herhalde getirmeden.
<laughs> Kristal çünkü.
Aynen.
Funda Hanım bana kaybettiğimi söyledi. Daha hiçbir şey belli değil. Ee, Zuhal Hanım'ın puanları var. Ee, ayrıca kendisi de e, kendisini daha görmedik doğru düzgün. Bir görelim ondan sonra yani final günü göreceğiz artık kimin birinci olup kimin ikinci olduğunu, kimin sonuncu olduğunu.
Faruk Bey şovunu yapacak ve gidecek. Yani Faruk Bey ben bir şey söylesem de o bağırışları, yükselmeleri sergileyecek. Funda Hanım söylese de sergileyecek. Bir başka Gönül Hanım söylese de sergileyecek. Faruk Bey şovunu yapmaya gelmiş ama ben e, duruşumdan ve kendimden ödün vermeden ona gerektiğim gibi cevaplarını her zaman vereceğim.
Bakalım börek açtım ellerimle. Bakalım ona ne bahane bulacak ama bulur bulur o.
Ara yemeğimiz neydi?
Açmayla açması börek var.
Börek.
Ha şimdi. Ha oraya geleceğim Faruk. İlk başta dedin ya zaten yetiştirdi.
Salata var.
Şimdi evet, Beef Wellington Ve el açması börek. Bunu sizin de değerlendirmenizi istiyorum. Kolay mı menü? Yetiştirilebilecek? Tabii ki yetiştirilebilir. Yetiştirmesi lazım da. Zaten yetiştirmeyecek bir şey yok dedi ya. Biraz riskli değil mi?
Bence eti ve böreği bu menüde biraz ağır Zuhal Hanım. Eğer ki lezzetleri tutturursa, yani ikisini ben sadece iyi görüyorum.
Evet. Yani çok kolay bir menü değil bence.
Ama Zuhal Hanım çok tekrar tekrar çok tekrara düşmüşler yani ben de, demek istediğim bir izleyici olarak gerçekten Yemekteyiz ve sizi çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, artık aynı menüleri görmek istemiyorum. Böyle biraz farklılık istiyorum. Ben eminim benim gibi düşünen seyirciler de var.
Hmm. Bu konuda katılıyorum ben sana ama gene de Beef Wellington da yani öyle kaç kere yapıldı diyeyim.
Aşçılar bile bazen yapılmıyor.
Çok zor yani onu üstünü yanmış mıydı, ne olmuştu, içi çiğ kalmıştı.
Çok zor, çok zor. Riske girmiş.
Yani bir risk çünkü hamurun içinde bir et var, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani onu...
Et pişecek, hamur da ona göre dengesinde pişecek.
Ve büyük bir et var.
O...
Bir de bunlar piçik piçik el oyalar yani, bakma gene çok öyle aman aman
Yo, ama Faruk
Yok Zuhal
sıradan bir menü değil.
Bey riske girmiş.
Hanım ya bu çok...
Gerçekten bu et konusunda, yemek konusunda gerçek aşçılar bile bazen bunu tam kıvamında yapamıyorlar.
Hayır. O zaman beceriksiz aşçıdır.
Hayır, kıvamındaysa eğer el açması da var şimdi.
Şu tabii canım, lezzetlere gelmiyorum.
Bir daha lezzet ha.
Ha,
O bambaşka bir
Ha.
lezzetleri iyiyse tabii ki.
konu. E zaten lezzetliyse bana ne, ister on beş çeşit
Çok kalın.
Aynen öyle.
yapsın ister kuzu çevirsin yani.
Ve beş çeşit veriliyor. Ben beş çeşidi layığıyla yaptım bence.
İşte o riske girmemek oluyor.
Beğenir. Yo gayet de girmiş oluyor.
O riske girmemek oluyor.
Sizinki gibi, sizin gibi yapmak için yapmadım en azından.
Ben hiçbir yemeğimi yapmak için yapmadım.
Bir kere sizin tavrınız yapılı değil.
Hiç kabul etmiyorum bunu.
Şimdi Faruk Bey kendisi kaybetti. Ee, kendisi mutsuz. Diyor ki herkesi mutsuz edeceğim diyor. Son çırpınışlarını oynuyor çünkü.
Ee, benimle ben kişisel yorumlar yapmadım size.
İyi bir ev sahibi değilsiniz.
Benim ev sahipliğimi ölçecek siz değilsiniz.
Ben benim. Çünkü ben sizin evinize davet edildim ve ge- geliyorum.
Başka misafirler de var. Onlar izin aldığını duyuyorlar. Benim rica ettiğimi duydular.
Hayır, hiçbir şekilde.
Ee, siz duymamışsınız. Nasıl oldu?
Siz nasıl, ben anlamadım. Nerede söyledi onu?
<laughs> Duydum, evet. Ben mutfağa
Ama duymuş iki.
Duydular.
Sana denk gelmemiş abi.
gideceğim dedi. Evet. Bulaşıkları halletmem lazım.
Hayır, hiçbir şekilde, hiçbir şekilde don't want uğurlamadı bile. Evden çıkarken bile uğurlamadı.
Ha mesela şunu sö- söyledin mi? Yani gerçi söylemişsin ona yakın bir şey. Hani arkadaşlar ben röportaja gidiyorum, ayağınıza sağlık, güle güle, afiyet olsun.
Röportajda demedim. Ee, arkadaşlar izninizle dedim, ben mutfakta dedim toparlayayım.
İşlerim var neyse.
Benim eşyalarım, kendi tabaklarım var.
E tamam demiş yani.
Onları alacağım dedim.
Çünkü yedi puan aldı ya.
Heh, bu cümleyi kullandım.
Puan iyi güya kendisince az.
E güzel, totalde güzel puan aldı.
Ama Deniz Bey beğenmedi puanları. Bence çok adaletliydim puanlarda.
Hayır, ben ben sizin puanlarınıza bir şey demiyorum.
Hayır, hayır. Siz bir ilk girişte, he,
Açıkçası ben o kadar yüksek beklemiyordum sizlerden. Ben şaşırdım.
Bence de zaten hak etmiyordu zaten.
girişte, hayır girişte dediniz ya hani adaletten
Özellikle Funda'dan ve senden.
Ben Faruk Bey'le puan oranladığınızda benim aramda bir puan yoktu.
bahsediyorsunuz. Ha. Ama onun da hayır güzel olanlar vardı.
Ya.
Ya günümü oynamadım da sonuçta şampiyonlar haftası diye öyle yapmak istedim. Sıfırcı gibi de görünmek istemedim açıkçası ekranlarda.
Ben uzak duruyorum herkesten açıkçası. Ee, bu kuralı çok iyi bildiğim için herkese merhaba merhaba, aşırı sohbete girmiyorum ama gördüğüm, gö- evet gör, ama gördüğüm kadarıyla bir şey var, e, tebessüm var karşılıklı herkes arasında.
Yok zaten müsaade etmiyoruz biz ona. E, merhaba merhaba evet.
E, Deniz Bey zaten,
Asla yok, kabul etmiyorum. O dediğin mesafeyi aslında ben koruyorum birazcık.
Evet, hala e, hiç benim nezaketten dolayıdır insanlarla ilişkim ve hanımefendilerle konuşmalarımda hiçbir zaman
ya benim demek istediğim o değildi. Siz bir kere benim evime geldiğinizde çok agresif bir girişle geldiniz. İlk tepkiniz çok sertti.
sizin evinize agresif girdim.
Evet, çok agresif geldiniz zaten. Böyle sanki
Ben onu hatırlamıyorum. Nasıl bir agresif?
Nasıl bir agresiflikle girmiş olabilir?
hayır, ilk daha başlar başlamaz sofraya otur oturmaz şampiyonluğa yakışır bir menü değil diyerek başladı yani.
Hmm.
E kendisi
Ona agresiflik diyemeyiz. Yani kendi kişisel fikrini, menüyü burada
sonra
Yorumumdu benim.
herkese soruyoruz.
bütün masa boyunca, bütün masa boyunca agresifliğiniz devam etti.
Herkesin menüsünü.
Agresif olarak adlandırırsanız
Değildi senin gününde bence. Dün biraz sert çıkışları vardı.
Şöyle buyurun.
Evet ya, ben ya aslında konuşulacak çok şey var ama konuşup kalbini de kırmak istemiyorum.
teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Deniz Bey başkasının evinde yarıştığı için mutfakta işleri vardı. Geldi bizden müsaade istedi. Görüşürüz yine dedi ve mutfağa gitti. Ekstra bir uğurlama beklemedim ben açıkçası. Çünkü izinini aldı bizden.
Deniz Bey inanılmaz kötü bir ev sahibi, hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Bana da çok düşük puanlar verdiler. Ben ama hepsini kapının dışına kadar uğurladım. Hatta hava sıcak olduğu için su istediler, sularına kadar verdim. Hiçbir şekilde saygıda kusursuzluk etmedim.
Deniz Bey bizi uğurlamadı ama kalkarken dedi ki benim mutfağa girmem lazım dedi. Mutfak benim değil, eşyalarımı toparlamam lazım. Bizden izin istedi. Yani kapıda e, bizi uğurlamadı ama bence çok da gerek yoktu. Yani başta masada bize zaten söylemişti.
Bu neydi şey Funda?
Elmalı semizotlu salatamız.
Elmalı semizotlu salata ve el açması neyli börek.
Evet, oklava ve merdane de kullanmadım. Ellerimle açtım.
Hmm.
Tereyağında mayaladım. Tereyağında bekledi. Yanığım da yoktur Zuhal Hanım.
Funda Hanım, tabağımda
Buyurun. Bir şey mi kalmış? Ne kalmış? Çizik o. Çizik.
yok değil. Ben baktım.
Tamam.
Onu rica edeyim size.
Ya bir şey mi?
Tamam, ben onu alayım.
Tamam, öyle yapalım. Heh.
Onu da bir istersen şey yap.
Hatta Faruk Bey, dün söyledim, Faruk Bey'in tatlısı gerçekten Deniz Bey'in tatlısına göre söyledim. Çok e, tam şeye
Meşakkatli.
Ha şimdi onun kendi tarifi ama ben beklerdim yani bu Şampiyonlar Ligi haftasında özellikle hani her şeyi çok en ufak detayına
yakışan, yakışan.
Bundan bahsediyorum.
kadar söylüyorsunuz ya. Muhallebiden oluşan bir tatlının katılığını kimsenin sormaması enteresan. Denizciğim bu bu kadar katı mı oluyor normalde de diye. Ki bence emin o kadar katı da olmuyordur.
Yok yok, olmaz tabii ki.
Yani bir şeylik vardı, sertlik vardı.
Ama savunulacak bir şey bulur Deniz Bey yani. Onu öyle ben...
Ya savunacak tabii ki adamın yemeği o ayrı.
E, elbette savunacağım yani.
Ama başkası da savunduğunda böyle saldırmanıza gerek yok.
Saldırmıyorum ben kimseye.
Tabii.
O saldırmak tabirini lütfen.
Buyurun Deniz.